Bir efsanenin isyanı. Gladyatörlerin seçkinlerin eğlencesi için savaştığı Roma Cumhuriyeti'nin kalbinde bir adam bir imparatorluğa meydan okumaya cüret etti. Onun adı Spartaküs'tü. Savaş ya da diğerleri gibi öl. Bir savaşçı olarak doğan, kaderin kölesi olan gladyatör olmaya zorlandı. Ama sıradan bir adam değildi. Roma'nın kan sporunda bir piyon olmayı reddetti. Özgürlük için can atıyordu ve böylece bir devrimi ateşledi. Biz köle değiliz, biz savaşçıyız. Özgürlük için savaşırız. Kalplerinde ateş ve ellerinde çelikle ve ordusu büyüdü. Bir avuç isyancıdan binlerce kişilik bir kuvvete dönüşerek Roma'nın temellerini sarstılar. İki yıl boyunca Roma'nın gücüne meydan okudular. Ama imparatorluk unutmuyor ve affetmiyor. Düşmesine rağmen adı yaşamaya devam etti. Bir insandan daha fazlası oldu. Bir efsaneye, bir direniş sembolüne, zulme karşı durmaya cesaret edenlerin kalplerinde hala yanan sonsuz bir dönüştü. İmparatorluklar yükselir ve düşer, ancak özgürlük ruhu asla ölmez.